Herkese merhabalar. Bu videonun konusu borsada bilgi ve işlem enflasyonu. Öncelikli olarak klasik uyarımızı yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir amatörün, yani benim kişisel e, tecrübelerimi ve analizlerimi dinleyeceksiniz. Dolayısıyla burada anlattıklarıma bakarak herhangi bir şekilde mali durumunuzda bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. E, şimdi borsadaki faaliyetlere ben şu şekilde bakıyorum. E, borsadaki faaliyetlerin önemli bir kısmı ekonomik faaliyet. Onun üstüne de bina edilmiş olan bir kitle psikolojisidir. E, ikisinin birleşimiyle borsadaki e, faaliyet ortaya çıkmış oluyor. E, şimdi ekonomik faaliyetten kasıt şu. E, şirketler, borsaya kote olan şirketlerin üretmiş oldukları kar e, ya da e, büyüme bir ekonomik faaliyettir ve e, bir spekülatör bir hisse senedini speküle edecekse eğer iyi bir hikaye arar. Yani e, büyüyen bir şirket, gelecek vaat eden bir e, şirket arar, bulur. Hisse senetlerinin önemli bir kısmını ele geçirir. Ve sonra e, hisse senetlerini karlı bir şekilde sonraki alıcılara satabilmek için e, bir talep yaratması gerekmekte ve bu talebi e, yaratırken de e, normal e, yurdum insanına hitap edecek olan e, psikolojiyi kullanması gerekir. Yani bir kafeterya kendisi için nasıl bir talep yaratıyorsa, e, bir e, süpermarket kendisi için e, nasıl talep yaratıyorsa, e, borsada da e, speküle eden, şirket hisse senetlerini speküle eden büyük sermayedarların kendisinden daha küçüklere bu hisse senetlerini satabilmeleri için talep yaratırken kullanacakları psikoloji ortak bir psikolojidir. Ee, yani şu şekilde düşünelim. Mesela altmışlı yıllarda Paris'te öğrencilere işte hafta sonları kendi mekanlarına gelmeleri için üniversitelerde bedava içki kuponları, bira kuponları dağıtılırmış ve mantık şu, yani mekana öğrenciler kalabalık bir şekilde gelsinler. Kalabalığı görenler de sonradan dahil olurlar. Yani mekan boş kalmasın. Önce bir kalabalık çekelim diye. İlki bizden sonrası sizden mantığıyla işleyen bir talep yaratma stratejisi. Yani bu da borsada da yani buna benzer stratejiler yapılır. Yani önden bir kar ikramı olur her zaman. Ya da İşte süpermarketlerin işte normalde hayali yapmış oldukları zamlardan sonra işte büyük indirime girdik şeklinde fırsat reyonları oluşturmaları ve insanlarda bir fırsat algısı oluşturup kaçan fırsatı yakalayalım diye insanların fırsat reyonlarından bir şeyler almaları, bu benzer kitleyi borsada, yani bu benzer psikolojiyi, kitle psikolojisini borsada kendi tüketicilerine kullanıyordur. Yani Anlık zıplamalarla dikkati çekme, e, hisse senedine dikkati çekme, kitleleri kendine doğru e, yöneltme, ondan sonra e, bir düşüş ve sonra tekrar kendini toparlayıp çıkacaktır e, mantığıyla e, işte küçük yatırımcıların e, bu hisse senetlerine yönelmeleri, teveccüh etmeleri hep benzer e, kitle psikolojileridir diye e, düşünüyorum. Peki bu kitle psikolojisini e, borsa nasıl kontrol ediyor? E, borsa bana göre bilgi ve e, işlem enflasyonuyla, yani e, olağandan fazla bir sürü fısıltının e, işte geleneksel medyada, sosyal medyada dolaştırılması, e, yani sadece fısıltı bir yerden çıkabilir ama e, kulaktan kulağa abartılarak e, üçe beş eklenerek e, bu bilgi sirkülasyonu oluşturulur ve bu e, spekülasyona hizmet eder e, diye düşünüyorum ve e, işlem yoğunluğu, yani insanlar işlemlere e, baktıkları zaman e, yoğun işlem görülen e, tahtalarda e, büyük bir kar var diye düşünebilirler. E, bunun tabii ki bir e, kulağa gelen mantıklı yanı e, var ama e, şunu da düşün, düşünmek gerekir. Yani insanlar e, parayı e, sağ ceplerinden sol ceplerine aktarıyor da olabilirler. E, dolayısıyla her işlem yoğunluğu orada gerçekten ciddi bir talep olduğu, yani her kalabalıkta, her kalabalığın kümelendiği yerde mutlaka kaçan bir fırsat vardır diye bir mantık olmaması gerekir. Ama insanoğlu caddede bile giderken ya mutlaka bir kalabalık gördüğü zaman acaba ne var, bir şey mi kaçırıyoruz biz gibisinden oraya bir bakma ihtiyacı hisseder. Bunlar hep beşeri, e, insani hallerdir e, diye düşünüyorum ve e, hiç kimse de bundan kendini bigane, yani uzak e, görmemesi gerekir. E, çünkü e, herkes e, etten, kandan ve kemiktendir e, ve benzer e, durumlarda benzer davranışlar mutlaka gösterir. E, bunu da bir tarihi anekdotla sonlandıralım. Mesela İngiltere'de e, Güney Deniz e, şirketi kuruluyor. Yani e, bin yedi yüzlü yıllarda e, İngiltere ile e, sömürgesi konumunda bulunan Hindistan arasındaki deniz ticaretinde tekel oluşturan, e, devletin kendi borçlarını finanse etmesi karşılığında bazı imtiyazlar verdiği bir şirket kuruluyor. E, Bu Güney Deniz Şirketi deniliyor ve e, bu şirketin hisse senetleri hızlı bir şekilde yükseliyor. E, Zaten mevcut bir borsa var İngiltere'de, yani o yıllarda. İşte o Newton'da, Isaac Newton'da Yani yer çekimi kanununu bulan e, meşhur kafasına elma düşen kişi de e, borsaya, borsayla ilgili ve hisse senedi alıp satıyor. E, önce bu şirkette o da bir gelecek görüyor ve şirketin hisse senetlerini alıyor. Şirket hisse senetleri hızlı bir şekilde yükseldikten sonra tabii e, bu karı bir alalım diye düşünüyor ve hisse senetlerini satıyor. İyi de bir kar elde ediyor. Sonra e, şirketin hisseleri tekrar yükselmeye devam ediyor. Acaba ben bir fırsat mı kaçırdım diye bir kuruntu oluşuyor içerisinde ve sonra ikinci kez tekrar şirketin hisse senetlerini alma ihtiyacı hissediyor. Alıyor. Ondan sonra ise belli bir müddet sonra hisse senetleri aşağıya doğru fiyatları hızlı bir şekilde düşmeye başladığı zaman yani maldan da çıkamıyor. Çünkü değerli bir şirket diyor. Mutlaka bir yerden sonra kendini toparlayacaktır diye düşünüyor. Ama o toparlama bir türlü olmuyor ve bu bir finans tarihine borsa balonu olarak geçiyor. Güney Deniz Şirketi balonu diye. Şimdi bunu niye anlattım? Yani Isaac Newton'un analitik düşünme becerisi, yani borsadaki işlem yapmaya çalışan ortalama insanın analitik düşünme becerisinden daha yüksektir. Ee, ve e, yani biz bu tarz spekülasyonlara, ayak oyunlarına gelmeyiz e, diye düşünmek e, bir e, boş kuruntudur diye düşünüyorum. Çünkü e, Newton bile böyle, yani böyle bir ayak oyununa e, gelebiliyorsa, kendine hakim olamıyorsa, kaçan bir fırsatı kovalamak için bile bile e, spekülasyonla lades olabiliyorsa, e, sıradan e, yurdum insanı, e, kendi tasarruflarını yönetmeye çalışan, kendi portföyünü idare etmeye çalışan bir insan e, haydi haydi yani bu tarz spekülasyonlara e, maruz kalabilir. Önemli olan şey burada, e, hani doktorların söylediği bir söz vardır. Hastalıkla e, mücadele etmek yerine koruyucu hekimlikle, yani hasta olmadan hasta olmamanın yollarını araştırın derler. Yani tedbirli davranmak ve yaşamak, hasta olduktan sonra o hastalıktan kurtulmak için çaba göstermekten daha iyidir. Dolayısıyla yani burada da bilgi ve işlem spekülasyonuna maruz kalmamak için burada daha steril bir ortamı ben nasıl oluşturabilirimin hesabını yapması gerekir diye düşünüyorum küçük yatırımcının. Yani yağmurun altına girip de ıslanmamaya çalışmaktansa bu yağmurun altına e, Na hiç girmemek için kendim nasıl bir e, steril e, ortam yaratabilirim, alışkanlıklarımı nasıl düzenleyebilirim diye düşünmesi gerekir diye zan ediyorum. Evet. Herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi olmayan kendi basit kişisel fikrimi paylaştım. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.